Bol bol hadis öğrenin ve öğretin. Hadisler rehber oldukça size hayatınız rehber bir hayat olur.
Hangi zaman dilimi sizlere verildiyse onu iyi değerlendirin. Hayat yıl sayısıyla değil, yaşanmışlığıyla ölçülür.
Kem söz söylemekten kaçının ki kem söz işitmeyin. İradenize güvenin, yalnız değilsiniz.
Gelin sonsuz hayatta da hep birlikte olalım.
AK Parti Genel Merkez Kadın Başkanı Kolları, Kadın Kolları Başkanımız ve Sayın Bakanımız Güldal Akşit Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle bu güzel Ramazan akşamında, iftar saatinde, bu güzel cuma akşamında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek. Biz birlikte Türkiye'yi izliyoruz. İllerimizde kardeş olsun, paylaşsınlar, güzellikleri paylaşsınlar ve bu süreçte de, bu çözüm sürecinde de bir araya gelsinler. Zaten Ramazan birlik, beraberliğin, kardeşliğin pekiştiği, paylaşımın arttığı bir ay değil mi? İşte bunun için en güzel zamandır Ramazan ve ben kardeşime iftara gidiyorum programı çerçevesinde bugün, daha doğrusu Ramazan'ın başından itibaren bütün illerimiz birbirine misafir oluyor, iftar sofrasını paylaşıyor. Bugün de Bursa burada, Diyarbakır'a misafir ama çıkınıyla beraber gelmiş, yemeğiyle beraber ikramları yapıyorlar. Ben her iki teşkilatımıza da teşekkür ediyorum. Emeklerinden ötürü, gönül zenginliklerinden ötürü, paylaşımlarından ötürü biz de bu sofraya ortak olduk, Tanrı misafiri olduk. Herhalde alelacele iftardan sonra da kaçacağız. Arabamız kabak olmadan, hani kül kedisinin hikayesindeki gibi uçağa yetişeceğiz. Maalesef sizlerle daha uzun süre bir arada olamayacağız. Ama bu güzel birliği, beraberliği görmek, şu avludaki kalabalığı ve kaynaşmayı görmek gerçekten beni mutlu etti. Çünkü biz kadın kolları olarak, teşkilat olarak, kadınlar olarak kol kola yürümeliyiz. Ne kadar kol kola yürürsek, ne kadar dimdik durursak, birbirimizi ne kadar iyi tanırsak, arkadaşlar bizi kimse yıkamaz. Kimse bu yıkmayı başaramaz. Dileğim odur ki önümüzdeki süreçte, önümüzde biliyorsunuz bir de seçim süreci var. Önümüzdeki süreçte bu birlik beraberliğimiz bizi daha kuvvetlendirecektir. Ve inşallah Allah'ın izniyle Bursa'da olduğu gibi Diyarbakır'da da zafer bizim olacaktır. Hepiniz yorgunsunuz, hepiniz iftar saatini bekliyorsunuz. Ben çok da fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Ama şunu bilin ki Sayın Başbakanımızın, Ankara'nın selamlarını, sevgisini, başarı dileklerini size getirmeye elçiyim.
İsterim ki Diyarbakır önümüzdeki süreçte çok daha güzel günler yaşasın. Demin de ifade ettim. Çözüm süreci bizim için çok önemli. Benim evet şu kısa zaman içinde beşinci gelişim Diyarbakır'a. Bir sene içinde. Sonunda herhalde bana da Diyarbakırlı diyecekler ve ben bununla da gurur duyacağım Diyarbakırlı olmaktan. Ben birlik beraberliğimizi Allah bozmasın diyorum. Allah bizlere çıktığımız yolda mahcubiyet vermesin diyorum. Hepinizi başarılı olun, hayırlı Ramazanlar geçirin, hayırlı iftarlar geçirin diyorum. Az bir zaman kaldı, neredeyse yarıya ulaştık çünkü. Şimdiden ailelerinizle birlikte hayırlı bayramlar diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bu proje kapsamında gördük ki Diyarbakır'ın sevinci, Bursa'nın sevinci, Diyarbakır'ın üzüntüsü, Bursa'nın üzüntüsü olmaktadır. Bu duygu ve düşünceler içinde herkesi saygıyla selamlıyor.
Osmanlı'nın giriş kapısı kabul edilen bir şehirde, Bursa'da, kadın kolları kendisine emanet edilen Diyarbakır'da yaşamış, öğrencilik yılları Diyarbakır'da geçmiş bir kardeşiniz olarak sizleri selamlıyorum. Hizmet ettiğim şehir Bursa Ovası ile çocukluk hasretim Diyarbakır Ovası, ince ellerin sakladığı kalbe benzer. Sizleri bu Ramazan gününde muhabbetle selamlıyorum. Huzurunuzda en üst düzeyde muhabbet oluşturmak için buradayız. Beden gözümün gördüğü bütün coğrafyaların selamıyla bugün huzurunuzdayız. Büyük bir restorasyondan geçen ülkem ve coğrafyamızın bu süreçten yüz akıyla çıkmak gibi bir gayretin vesilesidir, sebebidir bu iftar. Tarihleri birbirinden asla uzak kalmamış iki şehrin gönüllerini bir olanda buluşturmak gibi tarihi bir sorumluluğun neticesidir bu iftar. Bu iftar, dünü, bugünü ve yarını bir olan, Allah'ın ayetleri sayılan dilleri konuşan insanlarımızın ayrılık zahmetinden uzaklaşıp bir olma sevdasını yeniden inşa etmektir. Kardeşlerim, tarih bak Bursa'da, Diyarbakır'da yeniden yazılıyor diyebilmektir kendimizi yeniden inşa sürecimiz. Bu çağda yeni arayışlar içinde olan insana yeni çözümler üretmek zorundayız. Bilincimizin inşası budur. Neden mi yeni çözümler bulalım hep birlikte diyoruz? Çünkü kadimi arayan insanlarız biz. Kadim olanı keşfetmeye ihtiyacımız var.
Diyarbakır manevi üstadlar şehridir. Şu an onların dualarına karışmak, güzel ağızlarından çıkan dualarına amin demek için buradayız. Bu topraklar üzerinde bin yıldır bir yaşıyor olmamızın anlamı vardır elbet. Bize buraları emanet bırakan uluların bayrağını bizden sonrakilere bırakacak bir irade kurmaktır misyonumuz. İçinde bulunduğumuz han, Bursa'nın hanlarına benzerken, ulu camilerde aynı ezan okunurken, aynı sofrada aynı amaç için oturmuşken, biz kardeşiz cümlesini dil ile söylemeye gerek yok. Zaten hal, kardeşiz sözcüğünü hayatımızın biricik noktası yapmıştır.